Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Leon'umu tekrardan 1000 kupa yapacağım.
Selam.
Düşürmüştüm. Şimdi tekrardan 1000 kupaya getireceğim. Hadi başlayalım o zaman kanka, hazır mısın?
Hazırım dostum. Sen de hazır ver.
Başlayalım. Arkadaşlar şimdi maça girdik.
Evet.
Bekliyoruz.
1000 kupa ELO yapıyoruz arkadaşlar.
Abi çok heyecanlıyım.
Abone olup like, yorum atmayı yaparsanız sevinirim.
Çok heyecanlıyım şu anda. Evet. Arkadaşlar bu arada ilk videomuzda bize destek olup like atanlar için çok teşekkür ederiz. Bu yolda bize destek verdiğiniz için teşekkürler. Shelly bot kanka. Max bot kanka.
Harbi bot mu lan o?
Bot olabilir kanka.
Yok değil.
Yani
Değil.
Bikko Bikko hareketleri var yani. Ben yükleri <laughs> alıyorum. Arkadaşlar ben hala iyileşemedim ilk videodan sonra. Çok sıkıntısal bir hastalık galiba.
Uf, kit aldım, kit aldım.
İyileşemiyorum. Bir grip oldum ama.
Ay, yapma yapma be. Kanka kaç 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 kaç. Affetmez o seni. Affetmez. Kanka sıkıntısal. Bak Shelly ve Lily çok sıkıntısal.
Tamam hadi kaçalım.
Lily zaten alan şey olduğu için seni fark edebiliyor yani. Baz gibi alırsın.
Evet doğru.
Çok sıkıntısal bir durum var o elemanın. Bir dakika ben orayı deşeceğim.
Ben şuraya bir klonumu çaktım kanka. Aşağıda adamlar var.
Ben bu
İstiyorsan gel onları alalım.
Bir dakika, Shelly bizim için çok tehlike arz ediyor. Onu bir avlayalım. Aldım Shelly'yi.
Ben Max alıyorum şu anda bir tane.
Oo Lily zaten bir tane takım gitti. Ay kanka git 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 git. Üstüme atladım, öldüm.
Kanka onları almam lazımdı. Diğer takım arkadaşını da bulursam öldüreceğim çünkü.
Ben bu arada o Lily ile takım arkadaşını öldürdüm. Aslında pardon. Lily ölmüş. Ben Shelly'yi avladım.
Helal sana.
Böylece o takım kaybetmiş oldu.
Kanka Max ile Edgar yukarıda. Gel onları bir halledelim. Ya da ben ortaya mı gireyim?
Bir dakika ben... Hayır, kanka bir dakika. Üstüme atlıyor yiyorsa. Bak arkadaşım var. Arkadaşım varken atlarsın bana bir şey yapamazsın. Gel abisi.
Ay o bana atlarsa büyük sıkıntı olur şu an.
Abi gel. Abi gel. Sen şu an aksesuar attı yüksek ihtimal. Etrafa sık. Görünmezlik şeyi var onun. Kitin. Oo. Oo, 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 oo.
Kanka Flamingo.
Oh my. O bir flamingo mu?
Flamingo ne yapıyor? Taksi mi sürüyor?
Oo.
Selam. Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten şu anda son maçı büyük ihtimalle evet. Kazandık. Evet 1006 kupa ve şu anda Leon'un rütbesini yükselttik ayrıca. Şuradan 200 kredimizi alalım. Evet arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.